Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün İslam felsefesinin iki dev ismine Kindi ve Razi'yi mercek altına alıyoruz. Evet, bugün sizinle birlikte İslam düşünce dünyasının temellerine doğru e, heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Biri felsefeyi İslam dünyasına taşıyan öncü isim, diğeri ise radikal fikirleriyle dikkat çeken bir doğa filozofu.
Hı hı.
Hadi gelin bu iki önemli düşünürün dünyasını birlikte girelim, bakalım bize neler anlatacaklar.
Kesinlikle. Önce Kindi ile başlayalım o zaman. İslam felsefesinin ilk kurucu ismi olarak kabul ediliyor ki bu bile başlı başına merak uyandırıcı değil mi?
Hem de nasıl? İlk olmak her zaman önemlidir.
Tabii. Sonra da onun açtığı yoldan ilerleyen ama e, bambaşka bir patikaya sapan Razi'ye bakacağız.
Evet, o da çok ilginç duruyor.
Bakalım bu iki keskin zihin hakikati nasıl aramış ve bize ne gibi düşünce kırıntıları bırakmışlar.
O zaman Kindi ile başlayalım, değil mi? Ebu Yusuf Yakup bin İshak el-Kindi, milattan sonra sekiz yüz sekiz yüz yetmiş üç yılları arasında yaşamış.
Evet, dokuzuncu yüzyıl.
Hem etnik olarak ilk Arap hem de kültürel olarak ilk İslam filozofu olarak anılıyor. Bu bile onun ne kadar merkezi bir figür olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle.
Resmen İslam felsefesinin temel taşlarını döşemiş diyebilir miyiz o zaman?
Tam olarak öyle. Sadece ilk olmakla kalmıyor, İslam düşüncesine hem yeni kavramlar ve terimler, yani terminoloji, hem de düşünme biçimleri, yani metodoloji anlamında devasa katkılar yapıyor.
Hı hı.
Felsefi bir dilin oluşmasında birincil bir rol oynuyor.
Bu çok önemli.
Ve tabii ki Yunan felsefesini, özellikle de Aristoteles'i İslam dünyasıyla tanıştırması. İşte bu gerçekten bir dönüm noktası.
Aristoteles'i Müslüman çevrelere sokma ve onun otoritesini tesis etme şerefinin Kindi'ye ait olduğu söyleniyor. Vay canına.
Evet, büyük bir iş.
Düşünsenize, o dönemde bazı dindaşlarının ciddi muhalefetine rağmen bunu yapıyor. Bu, bu inanılmaz bir cesaret, değil mi?
Kesinlikle cesaret. Peki felsefeyi tam olarak nasıl görüyordu? Şu meşhur eseri Kitap Fil Felsefetil Ula'da ne anlatıyor bu konuda?
Evet, ona bakalım.
Felsefeyi insan sanatlarının değer ve mertebe bakımından en üstünü olarak tanımlıyor. Çok yüksek bir yere koyuyor yani.
En üst mertebe.
Aynen. Amacını ise insan gücü ölçüsünde varlığın hakikatini bilmek olarak belirliyor. Yani bilebildiğimiz kadar.
Anladım.
Antik Yunan mirasına sahip çıkmanın altını çiziyor ve hakikatin tek bir kişiye ait olmadığını, birikerek ilerlediğini söylüyor.
Güzel bir yaklaşım.
Ve şurası çok ilginç, hakikatin nereden geldiğinin hiçbir önemi yok diyor. Yeter ki hakikat olsun.
Filozofa düşen, hakikati nereden geldiğine bakmaksızın minnettarlığını ifade etmeden almaktır. <laughs> Bu harika.
Ha ha.
Yani Kimden geldiği mühim değil, bilgi bilgidir, kapalım ama bir teşekkür de edelim canım gibi bir şey mi diyor? <laughs> Çok sıcak geldi bana bu yaklaşım.
<laughs> Ha ha, aynen öyle bir tavır. Ve daha da önemlisi, felsefenin ulaştığı hakikatlar ile peygamberlerin getirdiği mesajlar arasında içerik olarak temelde hiçbir fark olmadığını savunuyor.
O, bu da iddialı. <laughs>
Nasıl Platon ile Aristoteles arasında bir tutarsızlık yoksa, İslam ile felsefe arasında da bir karşıtlık olmadığını belirtiyor.
Yani ikisi uyumlu mu diyor?
Evet, ikisi de aynı hedefe hizmet ediyor. O gerçek birin, yani Tanrı'nın bilgisine ulaşmak.
Hmm, ilginç bir uzlaştırma çabası gerçekten. Peki metafiziği, orada da Aristoteles etkisi devam ediyor mu? Kitap Fil Felsefetil Ula'da bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Evet, Aristoteles etkisi çok bariz görülüyor ama bir yere kadar.
Nereye kadar?
Kindi, dünyanın kökeni konusunda Aristoteles'ten kesin ve net bir çizgiyle ayrılıyor.
Ha, işte önemli bir nokta.
Aristoteles, dünyanın ezeli yani başlangıçsız olduğunu söylerken, Kindi, dünyanın bir yaratıcı, El-Bari tarafından yoktan var edildiğini savunuyor.
Yoktan var ediliş.
Evet, bu nokta İslam inancıyla birebir uyum içinde.
İşte bu çok kritik bir ayrım. Bu durum Aristoteles'in varlık anlayışını yani ontolojisini de biraz değiştiriyor olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Aristoteles'in varlık bilimi olarak metafiziğini alıyor ama onu daha çok teolojiye yani tanrı bilimine doğru çeviriyor.
Tanrı bilimine mi?
Evet, metafiziği her gerçeğin sebebi olan ilk gerçeğin yani Tanrı'nın bilgisi olarak tanımlıyor. Ona göre metafizik, cisimlere ihtiyaç duymayan şeyleri, yani en başta Tanrı'nın birliğini ve onun isimlerini, sıfatlarını konu alıyor.
Anladım. Metafizik eşittir Tanrı bilgisi gibi bir şey yani onun için.
Büyük ölçüde öyle.
Peki Tanrı'nın varlığını nasıl kanıtlamaya çalışıyor? Elinde sağlam argümanları var mı?
İki temel argümanı öne çıkıyor. Birincisi, gaye veya nizam delili, yani teleolojik argüman.
Nizam delili.
Evrendeki o inanılmaz düzen ve uyumun akıllı bir yaratıcının eseri olduğunu söylüyor. Yani bu hassas denge, bu ince ayar, bu planlı işleyiş tesadüf olamaz diyor.
Mantıklı. İkincisi neydi?
İkincisi ise hudus delili, yani kozmolojik argüman.
Hudus delili. Ha, işte bu onun Yunan felsefesinden bağımsızlığını gösteren kanıt mıydı? Hani şu ezeli evren görüşüne kökten karşı çıktığı nokta.
Aynen öyle. Bu delil, Kindi'nin körü körüne Platoncu veya Aristotelesçi olmadığını, İslam'ın temel inançlarına yani akidene sıkı sıkıya bağlı olduğunu gösteriyor.
Peki nasıl işliyor bu delil?
Hatta milattan sonra altıncı yüzyılda yaşamış Hristiyan filozof John Philoponus'un argümanlarından etkilendiği düşünülüyor. Temel fikir zinciri şöyle.
Evren sonradan yaratılmıştır, yani muhdestir.
Tamam.
Her muhdesin bir muhdisi, yani yaratıcısı olmak zorundadır.
Mantıklı.
Peki evren sonsuz olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü fiilen var olan cisimler sonsuz sayıda olamaz. Burada Öklidis'in geometrisinden etkilendiği görülüyor.
Anladım. Sonsuz sayıda cisim olamaz.
E sonsuz olmayan bir şey de yaratılmamış olamaz. Sonuç, evren Tanrı tarafından yoktan yaratılmıştır.
Vay canına, zincirleme bir mantık yürütme resmen. Çok sağlam duruyor.
Yani ezeli olamaz diyor.
Kulağa oldukça mantıklı geliyor aslında. Peki ama Tanrı hakkında ne bilebiliriz diyor. Onun niteliklerini nasıl anlayabiliriz?
İşte burada yine çok ilgi çekici bir yaklaşımı var. Dönemin Mutezile okulu ve yeni Platoncu geleneğe yakın durarak Tanrı'nın özüne ait sıfatları bilemeyeceğimizi savunuyor.
Bilemeyeceğimizi mi?
Evet, onu ancak olumsuzlama yoluyla, yani Latince via negativa, Arapça el sıfat al selbiye ile tanımlayabileceğimizi söylüyor.
Yani ne olmadığını söyleyerek mi?
Aynen, Tanrı'nın ne olmadığını söyleyebiliriz ancak. Tanrı cisim değildir, Tanrı zamanla sınırlı değildir gibi.
Hmm, bu da düşündürücü. Yani onu pozitif olarak tanımlayamıyoruz. Sadece ne olmadığını belirtebiliyoruz. Negatif teoloji yani.
Tam olarak o.
Tanrı'dan varlığın aşama aşama taşması teorisini benimsiyor.
Evet.
Hem de az önce konuştuğumuz gibi yoktan yaratmayı savunuyor. Bu nasıl oluyor? İkisi birbirine zıt gibi durmuyor mu?
Evet, ilk bakışta bariz bir çelişki gibi duruyor bu, haklısın.
Hem de nasıl?
Ama Kindi bu ikisini bir arada e, evetliyor. Aradaki bu görünürdeki uyuşmazlığı gidermek için özel bir çaba sarf etmeden hem İslami öğretiyi, yani yaratımcılığı, hem de Yunan felsefesinin bir yorumunu, yani türümcülüğü bir araya getiriyor.
Hı hı. Enteresan. Çözmeye çalışmıyor yani.
Pek değil. Bu durumun bu bariz gerilime rağmen İslam felsefesinin sonraki gelişiminde önemli bir rol oynadığı kabul ediliyor.
Belki de felsefeyi İslam dünyasına entegre etmenin kendine özgü bir yoluydu bu onun için.
Aynen öyle. Belki de bir tür köprü kurma çabasıydı.
Anlıyorum. İlginç bir sentezleme çabası diyelim. Peki ya ahlak, etik anlayışı nasıldı?
Risale fil Hile li Def'il Ahzan diye bir eserinde anlatıyormuş bunu. Üzüntüden kurtulma yolları gibi bir anlamı var sanırım başlığın.
Evet, tam olarak o. O risalede karşımıza eklektik, yani farklı kaynaklardan beslenen bir etik anlayışı çıkıyor.
Nerelerden besleniyor?
İslam ahlakının temel değerleri var, Sokratik etkiler var, Aristotelesçi erdem anlayışı var ve özellikle de Stoacı etkiler çok belirgin.
Stoacılık mı, Epiktetos gibi mi?
Evet, özellikle Epiktetos'tan, yani dünya nimetlerine karşı ruhsal bağımsızlığa vurgu yapan filozoftan etkilenmiş görünüyor. Temel amaç ne peki? Gerçek mutluluk, yani saadet.
Mutluluğun sırrı neymiş peki Kindi'ye göre? Bize bir tüyo verebilir mi acaba?
Aha, sırrı basit aslında ama uygulaması zor.
Mutsuzluğun asıl kaynağını bedene ve maddi şeylere, yani gelip geçici varlıklara aşırı bağlanmakta görüyor. Hmm, bağlanmamak mı lazım?
Çünkü bu fani şeyler insana sürekli korku, endişe ve üzüntü getirir diyor. Gerçek mutluluk ise insanın ruhsal boyutunu kavramaktan, bu gelip geçici şeylere karşı bir tür aldırmazlık içinde olmaktan geçiyor.
Stoacı bir tavır yani.
Aynen. Ve tabii ki erdemli bir hayat yaşamaktan.
Dört temel erdemden bahsediyor sanırım. Hikmet yani bilgelik, hilm yani itidal veya ölçülülük, adalet ve cesaret.
Doğru.
Hikmet en önemlisi diyor çünkü erdemin servetten kat kat üstün olduğunu gösteriyor. Adaletse ruhun içsel ahenginin, dengesinin ölçüsü.
Evet.
Altın gümüş yığmak yerine hikmet peşinde koşmak gerektiğini söylüyor. Huzur ancak hikmetle gelir diyor. Bu oldukça etkileyici gerçekten.
Çok etkileyici bir ahlak anlayışı.
O zaman şimdi de rotayı Razi'ye çevirelim mi? Ebu Bekir Muhammed İbni Zekeriya el-Razi. Milattan sonra sekiz yüz altmış dört dokuz yüz yirmi beş yılları arasında yaşamış.
Evet, Kindi'den hemen sonraki kuşak sayılır.
Kindi'den oldukça farklı bir çizgide duruyor anladığım kadarıyla. Bir kere doğalcı, yani tabiyyun akımından ki bu akım olayları daha çok doğal nedenlerle açıklamaya çalışıyor.
Evet, materyalist bir tarafı var denilebilir.
Aynı zamanda Platoncu ama bir yandan da atomcu ve Pitagorasçı etkiler de taşıyor. Ve en önemlisi İslam'ın temel inançlarına yani akaidine aykırı görülen görüşleri ve Aristoteles karşıtlığıyla biliniyor.
Tam bir aykırı tip yani.
Vay canına, işler şimdi daha da ilginçleşti. Bu çok daha kışkırtıcı duruyor.
Kesinlikle çok farklı ve zamanına göre kışkırtıcı bir figür Razi. Onun bu doğalcılığının kendisinin aynı zamanda çok ünlü bir hekim olmasından kaynaklandığı düşünülüyor.
Hekim miydi aynı zamanda?
Evet, çok büyük bir hekimdi. Dünyaya adeta bir hekim gözüyle bakıyor. Hatta felsefeyle tıbbın aynı kökten geldiğini ve aynı yöntemleri kullandığını savunuyor.
İlginç bir bağlantı.
Kendisini Sokrates ve Platon'un öğrencisi olarak görüyor ama bilginin sürekli ilerlediğini, yani üstadları aşmak gerektiğine inanıyor.
Filozof olmak hakikate sahip bulunmak değil, fakat yolda, hakikat yolunda olmaktır diyor. Bu da güzel bir bakış açısı, sürekli bir arayış.
Evet, hakikati bir süreç olarak görüyor.
Peki ya şu meşhur rasyonalizmi, akla verdiği o muazzam önem?
Evet, Razi taviz vermez bir rasyonelist. Hakikat yolunda akıldan başka hiçbir güce ihtiyaç olmadığını söylüyor.
Hiçbir güce mi?
Evet ve işte geldik en tartışmalı görüşlerinden birine. Tanrı'nın aynı doğruları zaten bütün insanlara ilham ettiğini, bu yüzden peygamberlik diye ayrı bir kuruma gerek olmadığını iddia ediyor.
Ne? Peygamberliği mi reddetmiş?
Dur bir dakika, yani gerçekten o dönemde bunu açıkça söylemek?
Evet, evet, direkt reddediyor.
Bu, bu inanılmaz cesurca değil mi? Hatta biraz çılgınca.
Oldukça radikal. Etiği de bu rasyonalizme dayanıyor o zaman.
Sanırım öyle olmalı.
Tamamen öyle, akıl davranışları düzenlemeli ve tutkuları, yani heva ve hevesi kontrol altında tutmalı diyor. Ama asıl bomba onun metafiziğinde patlıyor. Beş ezeli ilke teorisi.
Beş ezeli ilke mi? Yani sadece Tanrı değil, başka şeyler de mi ezeli ve ebedi ona göre? Bu nasıl olabilir?
Aynen öyle. Razi, yerleşik İslami geleneğe tümden aykırı olarak sadece yaratıcının barinin değil, ruhun, maddenin, yani heyulanın ki bu şekilsiz ilk madde demek, mekanın ve zamanın da ezeli, yani başlangıçsız ve sonsuz olduğunu iddia ediyor.
Evet. Hadi canım, dört tane daha ezeli varlık mı?
Tam beş tane. Bu, İslam metafiziği için adeta bir devrim niteliğinde bir iddia. Şok edici.
Madde, ruh, mekan, zaman, hepsi mi ezeli, Tanrı'yla birlikte? Peki ama bunu nasıl temellendiriyor? Yunan felsefesinden nasıl böyle acip bir sentez çıkarıyor? Pitagorasçı, Platoncu, Demokritosçu yani atomcu unsurları bir araya getiriyor ama Aristoteles'e karşı çıkıyor. Bu nasıl bir karışım böyle? Başım döndü.
Çok özgün ve dediğin gibi eklektik, yani seçmeci bir sistem kuruyor Razi. Atomcu görüşüne uygun olarak maddenin ve evrendeki boşluğun, ki bu mekanı oluşturur, ezeli olduğunu söylüyor.
Atomlar ve boşluk ezeli yani.
Evet. Madde ezeli ise yaratma dediğimiz şey de yoktan var etme değil, daha çok Platon'daki gibi şekilsiz maddeye akıl ile şekil verme anlamına geliyor.
Şekil verme sadece.
Aynen. E bu da yaratıcının ezeli olmasını gerektiriyor tabii. Ezeli madde varsa onun var olabileceği bir yer, yani mekan da ezeli olmalı.
Mantıksal bir zorunluluk gibi.
Ama bu Aristoteles'in göreli cisimlere bağlı mekanı değil, mutlak, sonsuz, külli bir mekan.
Aristoteles'ten farklı bir mekan anlayışı.
Kesinlikle. Aynı mantık zaman için de geçerli, o da mutlak ve ezeli. Aristoteles'in zaman ve mekan anlayışına burada kesin bir itirazı var.
Tamam, madde, mekan, zaman, yaratıcı. Dört etti. Peki ya beşincisi?
Ruh. Evrensel ruhun ezeliliği nasıl açıklanıyor bu sistemde?
İşte burası işin daha da garipleştiği yer. Razi'ye göre dünya ruhu, anima mundi, da madde gibi ezeli ama maddeden tamamen ayrı bir varlık.
Tamam, ayrı bir ezeli varlık.
Fakat bu ruh maddeye karşı yakıcı, tutkulu bir arzu duyuyor. Onunla birleşmek, ona temas etmek istiyor.
Ne? Ruhun maddeye aşık olması mı? <laughs> Ciddi olamazsın.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Bu, bu çok şiirsel tamam ama biraz fazla tuhaf değil mi? <laughs> Aklım almıyor. Bu nasıl bir metafizik?
Evet, oldukça sıra dışı bir fikir değil mi? Razi'ye göre yaratıcı işte tam bu yüzden, yani ruhun maddeyle birleşip bu arzusunu tatmin edebilmesi için maddi dünyayı, yani bu fiziki evreni yaratmak adeta zorunda kalıyor.
Yaratıcı zorunda mı kalıyor? Bak bu da çok iddialı. Tanrı'nın iradesi dışında bir zorunluluk mu ima ediyor burada?
Öyle anlaşılıyor. Ruhun o tutkulu arzusu yüzünden yani.
Peki insan neden yaratılıyor bu kozmik aşk hikayesinde? Bizim rolümüz ne?
İnsan, yaratıcının kendi ilahi özünden yaratılıyor. Amaç ne? Maddeye dalmış, ona bağımlı hale gelmiş, adeta maddenin içinde kaybolmuş olan bireysel ruhları, ki bunlar aslında o ezeli dünya ruhunun parçacıkları, uyandırmak.
Uyandırmak mı? Nasıl?
Onlara gerçek yuvalarının bu gelip geçici madde dünyası değil, akıl dünyası, makulat alemi olduğunu hatırlatmak. İşte tam bu yüzden insana akıl veriliyor.
Akıl bir kurtarıcı gibi yani.
Aynen. Akıl, ruhu uyandıracak ve onu maddenin esaretinden kurtaracak olan ilahi bir güç, bir ışık gibi.
Ve bu kurtuluşun, bu uyanışın tek yolu neymiş? Razi'ye göre sakın bana felsefe deme.
<laughs> Aha, tam üstüne bastın. Tek araç felsefe.
Yine mi felsefe?
Razi'ye göre tüm bireysel ruhlar felsefe yoluyla aydınlanıp kurtuluşa erdiklerinde dünya çözülüp dağılacak ve madde o ilk başlangıçtaki formsuz, şekilsiz haline geri dönecek.
Ne? Yani hepimiz filozof olursak kıyamet mi kopacak?
<laughs> Adeta büyük bir kozmik geri dönüşüm gibi düşünebilirsin.
Vay canına, yani hepimiz felsefe yaparsak dünyanın sonu gelecek gibi bir şey bu. Ha ha, felsefe yapmak için ne kadar da ilginç bir motivasyon.
<laughs> Evet, biraz öyle.
Peki Razi'nin etiği bu çılgın metafizikle nasıl bağlanıyor?
Etiği tamamen bu metafiziğe dokunmuş durumda. İnsan ruh ve bedenden oluşuyor ama asıl olan tabii ki ruh.
Tamam.
Ruhun üç parçası var diyor. Akli yani ilahi olan, hayvani yani öfke, saldırganlık gibi ve nebati yani arzu, şehvet gibi.
Üç parça. Platon gibi biraz.
Evet, benzerlikler var ama son kertede akli parça ve akıl dışı parça olarak ikiye ayrılıyor. Erdem ne peki? Ruhun akli parçasının akıl dışı parçayı yani tutkuları, arzuları denetim altında tutması, ona hükmetmesi.
Yani aklın tutkulara gem vurması. Bu bayağı bildiğimiz Yunan felsefesindeki erdem anlayışına benziyor ama.
Evet, tam olarak öyle. Akıl, yaratıcı tarafından ruha, o madde bağımlılığından kurtulsun diye verilmiş ilahi bir hediye gibi.
Hediyemiz akıl yani.
Aklın görevi yaratılışı anlamak, yaratıcıyı bilmek, evrenin düzenini kavramak.
Bu yüzden temel erdemler bilgelik ve adalet. Bu erdeme ulaşmanın yolu da yine ne?
Dur tahmin edeyim, felsefe yapmak.
Tefekkür, yani derin düşünme, yani felsefe yapmak.
Felsefe yapmak ölmeye hazırlanmaktır diyor. Tıpkı Platon'un Faydon diyaloğundaki gibi. Ruhun madde bağlarından sıyrılıp ölümsüzlüğe erişmesi.
Aynen o fikir.
Peki ya tersi olursa? Ya akıl dışı parça baskın çıkarsa, aklı alt ederse?
İşte o zaman her türlü kötülük ve erdemsizlik ortaya çıkıyor Razi'ye göre. Hırs, açgözlülük yani tamah, öfke, yalan, oburluk, sarhoşluk, cinsel düşkünlük, şeref düşkünlüğü, ölüm korkusu.
Bütün kötü huylar yani.
Bunlar ruhu bu dünyaya mahkum eden adeta şeytani eğilimler olarak görülüyor.
Çok net bir ayrım yapmış iyi ile kötü arasında.
Kesinlikle.
Gerçekten iki farklı dünya. Kindi, felsefeyle İslam'ı büyük bir ustalıkla uzlaştırmaya çalışırken, Razi aklı en tepeye koyup yerleşik inançlara meydan okumaktan zerre çekinmiyor.
İki zıt kutup gibi neredeyse.
Kindi'nin o kesin yoktan yaratılışına karşılık Razi'nin o akıl almaz beş ezeli ilkesi, peygamberlik konusundaki o taban tabana zıt görüşleri. İnanılmaz bir düşünce çeşitliliği varmış o dönemde yahu.
Kesinlikle. Bu iki düşünür dokuzuncu ve onuncu yüzyıl İslam dünyasının entelektüel canlılığını ve felsefenin gelişimi için ne kadar uygun ve özgür bir atmosfer sunduğunu gösteriyor aslında.
Özgür bir ortam gerçekten.
Bir yanda uyum arayışı, sentez çabası, diğer yanda radikal sorgulamalar, meydan okumalar, ikisi de kendi yollarında İslam felsefesinin o zengin dokusuna paha biçilmez katkılarda bulunmuş.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu iki dev hakkında? Kindi'nin o kucaklayıcı uyum arayışı mı, yoksa Razi'nin sınırları zorlayan, tavizsiz akılcılığı mı size daha yakın geliyor?
Zor bir soru.
Belki de hakikati ararken bu iki yaklaşım arasındaki o gerilim, o çekişme kaçınılmaz ve hatta belki de gerekli bir şeydir, ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.